Evet. Şimdi Ömer Bey'e, yani bir hukukçu olarak Ömer Bey'e döneceğim ama yine şöyle ayrıntılı bir bilgiye ulaştık en azından. Açıklama şu şekilde: Cafer Mahiroğlu hakkında yakalama kararına dair detayı aktarıyorum. Cumhuriyet Başsavcılığımızın 2024 soruşturma sayılı dosyasında ki işte 236-201'e yönelik vurgu yapılmış. Soruşturma sayılı dosyasında suç örgütü kurmak, yönetmek, ihaleye fesat karıştırmak, rüşvet vermek, mal varlığı değerlerini aklamak, vergi usul kanununa muhalefet etmek suçlarından hakkında soruşturma yürütülen Aziz İhsan Aktaş'ın alınan beyanı ve yapılan araştırma işlemleri kapsamında şüpheli Cafer Mahiroğlu'nun ihale süreçlerine müdahale ettiğine ilişkin tespitlerin yapılması üzerine şüpheli Cafer Mahiroğlu hakkında ihaleye fesat karıştırmak suçundan soruşturma işlemlerine başlanılmış, yurt dışına çıktığı tespit edilen şüpheliyle ilgili İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince yakalama emri kararı verilmiştir, kamuoyuna duyurulur şeklinde duyurulmuş. Yani belki de İngiltere'ye gitmemiş olsa, burada kalmış olsa gidecekti, ifadesini verecekti. Sonra da evine dönecekti, yani bilmiyoruz ama siz dediniz az önce hani İngiltere'ye gitmesinde acaba bir duyum mu aldı da gitti olabilir muhakkak. Onu bilemiyoruz, o kısmı bilemiyoruz. Hep tahminler yürütüyoruz ama ne diyorsunuz Ömer Bey? Yani gidişat nereye doğru? Çünkü Halk TV'nin sonuçta iş adamı sahibi. Elbette o ayrı bir tartışma. Gazeteci sahiplerden nasıl iş adamı sahiplere geçti medya organları.
İşte ama esas
Ondan mı kaynaklanıyor biraz bu?
yani medyanın çarpıklığından kaynaklanıyor.
Değil mi? Aslında az önce Mümtazer Bey'in de dediği o finansman meselesi.
Ha, gayet iyi anlattı.
Belki o apayrı bir tartışma ama hukuken nereye gidebilir bu işin sonu? Çünkü bu soruşturma üzerinden kayyuma yine bir kapı açılıyor mudur? Bugün yarın aniden birden pat diye kayyum atanabilir mi? Hani çok basit anlamıyla soruyorum. Neler olabilir Ömer Bey sizin öngörünüzde?
Teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceğim bazı hususlar benden önceki konuşmacılar tarafından ifade edildi. Yargı bağımsız olmadığı için nereye isterlerse oraya götürülebilir. Bunda hiçbir tereddüt yok. Baktığımızda bu suçlama ile kayyum atanma durumu söz konusu değil. Hangi suçlarda soruşturma olursa kayyum atanabileceği Ceza Yargılama Yasası 133. maddede tek tek 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayılıyor. İşte bir takım gelirleri aklamaydı, zimmetti, şuydu, buydu. Birçok suç adı orada sıralanıyor. Bunun içerisinde ihaleye fesat karıştırma yok, ancak bazı suçtan kaynaklanan gelirleri aklamaydı. Diğer birçok suçlar orada yer alıyor. Ama az önce de ifade ettim. Soruşturma mercileri, Eğer kayyım atamak isterlerse o suçun adının yarın değiştiğini veya yeni bir suç adı eklendiğini, o maddeye uygun bir suç adı görebileceğimizden ben tereddüt duymuyorum. Şu ana kadar geldiğimiz nokta itibarıyla bu soruşturmalar her hafta yeni bir isim, yeni bir soruşturma, yeni bir kurum böyle eklene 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 devam ediyor. Bu da daha kapsamlı soruşturmalar genişletilerek her şey açığa çıkarılsın mantığı ile mi yapılıyor? Yoksa artık yargı üzerinden daha çok araçsallaştırılan, baskı altına alınan bir şekilde operasyonel nitelikte soruşturmalar mı sürdürülüyor? Yargı araçsallaştırılıyor dersek yanlış söylememiş oluruz. Değerli konuşmacılar da ifade etti. Basın özgürlüğü dediğimiz zaman, basın dediğimiz zaman halka gerçekleri aktarmak, sunmak ve Türkiye'de iktidar medyası diyoruz, muhalefet medyası diyoruz. İktidar medyası iktidarın istediğini, muhalefet medyası muhalefetin istediğini mi? O zaman halka gerçekleri kim, nasıl, ne şekilde? Genelde hep söyleniyor ki Türkiye'deki her şeyi her koldan eğer öğrenmek istiyorsanız Türkiye'yi Türkiye'deki medyadan değil, yurt dışındaki medyadan takip ederseniz hangi cephede, hangi dünyada ne olduğunu çok daha net öğrenebilirsiniz. Şimdi iktidardaki medyaya bakıyoruz. Türkiye'de bir kesim bambaşka bir dünyada yaşıyor. Diğer tarafa bakıyoruz, bambaşka bir dünyada yaşıyor. İki kesim haline getirilenler aynı dünyada yaşamıyor. Şimdi bu da demokrasideki sağlıksız tabloyu ortaya çıkarıyor. O demokrasideki sağlıksız tablo iktidarların halktan olması gereken destek yerine hep iktidarda kalma amacını güden işte bu gibi baskıcı bir takım uygulamaları yaratıyor. Hukuk devletinin gerçek anlamıyla yerleşememesine yol açıyor. Bakın, Türkiye'de basın özgürlüğü her yönüyle, ifade özgürlüğü her yönüyle evrensel kurallara göre işleyebilse, hukuk devleti gerçek anlamda oturabilse, herhalde bugün Türkiye'nin gündemi, şu an yaşadığımız konuların kaçta kaçı Türkiye'de gündem olabilir veya biz şu konuları hiç konuşabilir miyiz, neler konuşabiliriz? Demek ki Türkiye'de basın özgürlüğü de ne durumda, hukuk devleti de ne durumda? Siyasetin finansmanı ile ilgili bir şey söyleyeyim.
12 Eylül'den bu tarafa yürürlükte olan siyasi partiler yasası bu konuyu düzenlemiş. İşte Anayasa Mahkemesi genel olarak Sayıştay'a bu denetimi yaptırıyor. Sonra Anayasa Mahkemesi buna ilişkin mali denetim kararı veriyor. Ortalama 3-4-5 yıl geriden gelerek partilerin hesapları inceleniyor. Son derece şekli incelemeler. Efendim yurt dışından yardım almış mı almamış mı? Elektrik, su parasını, kirasını kim ödemiş, kim ödememiş? Şekli muhasebecilik kurallarına uydurursanız siyasetin finansmanında hiçbir partinin sorun yaşamadan faaliyetlerini sürdürmesi mümkün.
Evet.
Siyasetin finansmanı tamamen gerçeklerden uzak bir şekilde yasada bu şekilde düzenlenmiş. Oysa siyasi partilerde en önemli konuların başında gelen konulardan birisi siyasetin finansmanı. Değerli konukların da ifade ettiği gibi, ama maalesef şu an siyasi partiler yasasındaki en sağlıksız hükümler bu konuda söz konusu.
Bu arada
Dediğimiz, evet, bir de şeyi evet,
şöyle yine yeni bir bilgi geldi Ömer Bey. Tam teyit alabilmek için size soruyorum. Mahiroğlu hakkında suç örgütü kurma, yönetme suçlaması da varmış. Bu suçlamalar için bir kayyuma yol açılabiliyor mu maddelere baktığımızda?
Gizem Hanım, eğer o suçu koyarsanız o zaman Halk TV bu iş için araç olarak kullanıldı mı, kullanılmadı mı? O zaman bu soruyu sormak lazım. Araç olarak kullanılmadı derseniz Halk TV'ye niye kayyum atansın? Ama bahsettiğiniz suçta Halk TV de bunun için araç olarak kullanıldı gibi bir suçlama getirilirse dediğiniz gibi o zaman yasal anlamda kayyımın kapıları açılmış olur. Ama dediğimiz gibi yani şu an soruşturma içeriğini bilmiyoruz, ayrıntıları bilmiyoruz, suç adları üzerinden hareket ediyoruz. Bir de savcılıklar burada az önce konuklar da ifade etti. Türkiye'de soruşturulmayan, yargılanmayan kimse yok. Aleyhte bir nokta yakaladıkları an hemen size sormadan, etmeden, lehinize hiçbir kanıt toplamadan anında infaz ediliyorsunuz. Anında infaz ediliyorsunuz o günkü rüzgara göre. O gün rüzgar nereden esiyorsa kendinizi aklayabilmeniz mümkün değil, derhal suçlu ilan ediliyorsunuz. Bugünkü tabloda da böyle. Şimdi Herhangi bir parti ayrımı yapmıyorum. Herhangi bir parti ayrımı yapmıyorum. Türkiye'deki demokrasinin ve siyasetin sorunu anlamında söylüyorum. Erdoğan belediye başkanlığı yapmasaydı AKP kurulabilir miydi? Yani Türkiye'de belediyeler yönünden, sistemin işleyişi yönünden, siyasetin finansmanı yönünden hangi noktadan bakarsanız bakın sistem temelden yıllardır çözülmeyen sorunlarla devam ediyor. Yani 12 Eylül'den bu tarafa değişmeyen bir siyasi partiler yasası var.
Peki. Hı hı.
Değerli konuklar bilir. Bir eş başkanlık konusu getirildi.
Evet.
Başka getirilen bir konu şu an hızlıca düşünüyorum, hatırlayamıyorum. Yani siyasetteki tek sorun bu mu? Yoksa siyasi partiler yasası anayasadan çok daha önce ele alınıp masaya yatırılması gereken bir konu. Ama siyasi partilerle ilgili hiçbir şey değişmeyince 12 Eylül anlayışıyla yürüyen bir yapı, yürüyen bir sistem ve bugün siyasetin de bu halde olmasını, basının bu halde olmasını yol açan da tablo bu.